Arkadaşlar orman nerede? Ormanı arkadaşlar orman kaç yıl geçti? Hiç civciv videosunu çekmiyorum. Size bir şey sorayım. Bak ormana bakın. Ormana bakın arkadaşlar. Bir dakika hemen yakınlaştırayım. Arkadaşlar ormana bakın. Orman. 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 Buraya gel, buraya gel. Bak orman deyince geliyor. Arkadaşlar kaç yıl geçti? Ne yılı? Benim annem, e, abim işte es askere falan gidiyor. Ve oraya gittiği için benim benim götürmediler. Şu son misafirlerdeyim ama ben onlar onlar bana bakıyorlar. Bak arkadaşlar ormanı gördünüz mü? Boynuzları çıkmış. Kaç arkadaşlar bir dakika anlatayım size. Kaç yıl geçmiş? Arkadaşlar kaç yıl geçmiş ki ormanın artık boynuzları var. Bak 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 saklanıyor. Arkadaşlar kaç yıl geçtikten sonra bakın bakın bak çıktı. Bakın burada. O orman işte. Orman kaç yıl geçti, büyüdü ve artık büyüdü. Evet. Osman'ın babası, Osman'ın annesi gibi oldu. Çünkü Osman'ın annesi küçük olduğu için sanki hanginizsiniz? Hangisi orman? Bak bak. Şimdi bunu yakından çıkarıyorum. Hanginiz orman? Sen mi ormansın yoksa sen mi ormansın diyorum. Hatırlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar dün dün pencereden bakıyordum. Limon limon karşıma, ben limona bakmaya gelmiştim. Karşıma çıktı. Ve Osman'la Osman'ın babasını birlikte Osman'ın babası birlikte kavga ediyorlardı. Şimdi yine pencere şu an pen, şu an sabah pencereden bakıyorum ki barışmışlar. <laughs> Arkadaşlar bazı böyle bağırıyor. Burada civciv sesi geliyor. Lan arkadaşlar yoksa bir tane civciv mi çıktı? Ha yok, komşunları civciviymiş. Arkadaşlar komşunları civciviymiş. Onlar bağırıyormuş. Bunlar da şaşırdı. Komşun, komşuna, komşunun, komşuna civciv mi var? Bak arkadaşlar şuradan ses geliyor. İpucu atayım size. Şurada. Komşunları da civcivi varmış. Arkadaşlar komşunları civcivi neden böyle olduğunu bil. Ya şu spaya bak. Ay tükürdüm tabletime. Şu spaya bak. Spa. Spa. Aa, bir dakika. Arkadaşlar kötü haberiniz var.
Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar kötü haberimiz var. Maalesef soğanlik öldü. Maalesef soğanlik güçlü demiştim. Arkadaşlar soğanlik'e güçlü demiştim. Müdür demiştim ama. Ama öldü ya. Arkadaşlar sence nasıl ölmemesi için yapmam lazım ki? Yorumlar açıksa, yorumlar açıksa yazabilirsiniz ya da yorumlar açık değilse başka videodan sorarım yani. Yani lütfen yorumları yazın. Yorumlar açıksa belki yine bazı... Bak, bak evleniyor bak. Arkadaşlar bunu görmeniz lazım. Bak. Orman da şaşırdı. Benim kaldığım var. Onun, onun adı Osmanilik. Osman'ın babasıya öpüyor. Az, arkadaşlar ben buradan bakıyordum. Size anlatarken. Bir anda Osmanilik Osman'ın babasıya öpüyor. Sanki evlenmiş. Evlen, evlenilip gibi olmuş. <laughs> Osman'ın annesi de kıskanıyor. Öyle oluyor. Bak orman büyüdü ve boynuzları çıktı. Arkadaşlar orman için yorumları yazın. Orman için yorumları yazın. Çünkü o da ölseydi bu Osman'ın babasını da sıçacaktım. Ama Osman Osman'ın babası iyi koruyor. Çünkü kavga çıkarınca onları kafa, kafa falan tutuyor ya ormanı. Ve o yüzden Osman'ın babası daha iyi koruyor. Arkadaşlar Limon'un ailesi vardı. Bak, bak şuradaki Allah beyaz ve turuncu civciv var. Bak orada tam Osman Osman'ın babasının arkanda. Bak yok şuradaki önündeki Osman'ın babasının önündeki. Bu işte o limon. Limon'un ailesi vardı ama maalesef onu yedik. Limon'un annesini yedik maalesef. Arkadaşlar limonun annesini yedik maalesef. Çünkü ben limonun annesini yemek istemiştim. Ama yedik ya. Böcek var. Böcek var bir yerden, korkuyorum. Şu an ikinci bölüm çekeceğim. Hikayeleri. Hikayenin ikinci bölüm çekeceğim. Ama bir dakika kendimi göstereyim. Şu an kötü haberimiz var. Bak şöyle çiziyorum şimdi. Bak çizdim ağzımda. Ve orayı da çizdim. Soğan, soğan, soğanlik. Soğanlik pencereyi kapattık mı? Evet. Soğanlik. Soğanlik saçları böyle. Saç değil de hani rüzgardan çıkmış. Bak böyle. Bak böyle yazdım ya o, o soğanlik. Soğanlik maalesef öldü. Ona güçlü diyordum ya. Ben ChatGPT'yle konuşuyorum ama hep onu unutuyorum. Kaç yıl geçti. Hiçbir zaman göremedim. Ama maalesef öldü. Lütfen Os na, Soğanlik'e yorum atın. Ve hoşça kalınız. Bay bay. Oğlum şarjım. Tamam, bay bay.